Hepinize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. En son videoyu karşınızda merkezi bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta süper şapşal aşağı videoyu beğenip kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olan herkese benden bir adet kalp arkadaşlar. Bu videoyu şu an durdur beğenen ve kanalıma da abone ol butonunu şöyle tıklayan ve beğen butonunu tıklayan herkese benden bir adet kocaman bir kalp arkadaşlar. Değil mi Alper?
Evet kanka evet. Kanka vallahi bugün çok önemli işler yapacağız.
Evet arkadaşlar, Alper haklı vallahi, efsane işler yapacağız. Bugün Büyükanne Granny'nin değişik olaylarına girişeceğiz. Bakın Büyükanne Granny'nin yanına falan gideceğiz. İnşallah kötü bir olaylarımız olmaz diyorum. Alper kanka, o zaman hazırlanıp çıkalım.
Kanka vallahi dışarıdan bir ses geliyor ya.
Allah Allah, dışarıdan ses mi geliyor? Dur bir bakayım. Hii! Alper, dışarıda adamlar var, ne yapacağız kanka?
Kanka savaşabiliriz savaşabiliriz kanka, benim kılıcım var, senin var mı eşyan?
Var var Alper var. Bekle kanka bekle. Ben SWAT eşyamı giyeceğim, SWAT. Yes, evet. Nasılım Alper?
Kanka vallahi efsanesi, silahın var mı silahın?
Var kanka var, rahat ol, tamamdır. Şöyle hemen silahımı da alayım arkadaşlar. Alper, Alper korkma abi. Alper sakın korkma, tamam mı? Sakın korkma. Bak var ya, onları geberteceğiz Alper. Onları geberteceğiz. Onları var ya, kesin büyük anne gönderdi.
Evet kanka ben de öyle düşünüyorum ya. İnşallah büyük anne göndermiştir de vallahi hepsinin bir kafasını kopartalım.
Haklısın Alper, haklısın kanka. Tamamdır Alper, hazırsan o zaman gidelim dostum.
Hadi bakalım kanka, gidelim bakalım.
Tamamdır, hadi gel. Ah, hadi bakalım Maksi, gidiyoruz bakalım. Açım sakın dışarı çıkmayın, tamam mıdır? Gelin lan buraya. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Sakın kımıldamayın, direkt vururum. Alper kanka şunlarla bir konuşalım.
Konuşalım kanka bakalım. Siz kimsiniz lan, söyleyin bize.
Merhaba, biz büyükannenin adamlarıyız. Büyükannenin size selamı var.
Lan ne büyük annesi lan? Burada büyük anne falan işlemez lan. Hayırdır lan size? Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır lan? Alper vallahi hepsini yok ettim kanka ya.
Haklısın kanka, vallahi hepsini yok ettim. Bir anda adamlar öldü. <laughs> Kanka vallahi sana helal olsun. Sen çok iyi savaşçısın ya. Silah çok iyi kullanıyorsun.
Sağ ol Alper, sağ ol kanka. Aa, kitap düştü lan birinden. Alper bir dakika okuyayım bakayım. Aa, büyük anneden mesaj gelmiş Alper. Büyük anneden mesaj gelmiş bakalım ya. Arkadaşlar şimdi kitabı okuyacağız.
Oku kanka bakalım ya, çok merak ettim ne kitabıymış.
Okuyorum kanka, okuyorum. Merhaba ben büyük anne. Bir gün gelecek ve hepinizi öldüreceğim. Bu sana hediyem olsun, yakında geleceğim Granny. Alper kanka vallahi büyük anne yakında geleceğim falan diyor. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Arkadaşlar biz de büyük anne öldü sanıyoruz ama ölmemiş.
Evet kanka ya, yapacak bir şey yok. Kanka e, ben bir bir hikaye biliyorum. Bu büyük anne var ya, bu büyük anne.
E ne olmuş büyük anneye?
Kanka bunun bin yıllık arabası varmış. Bu bin yıllık arabasını biz nereden buluruz kanka ya?
Kanka iyi de ben hiç büyük annenin bin yıllık arabası olduğunu görmedim ki ya vallahi. Yani hiç görmedim büyük annede öyle bir araba olduğunu.
Kanka vallahi yemin ederim var ya. Ben internette araştırıyordum bu Granny büyük anneyi. Bunun arabası varmış bin yıllık kanka, çok eski bir bin yıllık arabası varmış.
Ha, bulabiliriz. Tam Ahmet abinin yanına gidelim. Ahmet abi bu işleri iyi bilir ya. Gel bakalım bir gidelim Ahmet abinin yanına doğru. Arkadaşlar Ahmet abiyle konuşalım bakalım. Oo gençler hoş geldiniz, buyurun. Ahmet abi sana bir sorun olacak. Sorumuz olacak. Alper anlat kanka.
Ya Ahmet abi, bu büyükanne Granny'nin bir tane arabası varmış bin yıllık. Sen bu arabayı biliyor musun?
Evet evladım biliyorum. Ne biliyor musun?
Oh be kanka, ben sana demiştim.
Oha arkadaşlar vallahi bin yıllık arabasını biliyormuş. Evet evladım biliyorum. Vallahi da biliyorum. Ben de geçen arabasını da, ben de arabasını daha hiç görmedim ama bu büyük annenin evinin altında bir tane garajı varmış. Ne? Evinin altında garajım varmış.
Ben sana dedim kanka ya, ben sana dedim.
Evet evladım öyle dediğimiz gibi. Vay be arkadaşlar tamamdır. O zaman ben gideyim bunun evini birazcık araştırayım. Büyükanne şu an ortalıklarda yok. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Sabah benim evimin önünde bir sesler geliyordu Ahmet abi. Bir çıktık. Büyükannenin adamları bize bir anda saldırmaya başladı. Ne? Evladım büyükanne çok yani büyük işler peşinde. Eğer ki onun arabasını bulursanız büyükanneye o şekilde durdurabilirsiniz. Değil mi? Arabası bunun çok değerli. Evet evladım evet.
Aynen öyle kanka. O zaman gidelim büyükannenin evine, şunun arabasını bulalım.
Haklısın haklısın. Tamam Ahmet abi tamam. Ahmet abi sende şu kapı patlatan bombalardan var mı? Var evladım var. Al bakalım. Tamamdır Ahmet abi, arkadaşlar gördüğünüz gibi bize şöyle iki tane, bir tane böyle bir tane flashbang verdi, bir tane de arkadaşlar böyle bir bomba verdi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım kanka, gidelim o zaman.
Hadi bakalım evladım, kolay gelsin size. Sağ ol Ahmet abi sağ ol. Hadi bakalım Alper gidelim.
Hadi kanka gidelim ya. Vallahi çok tehlikeli bir iş yapacağız. Hadi bakalım kanka, vallahi çok tehlikeli olacak.
Haklısın Alper haklısın ama biz bu işi başarırız. Aa yanlışlıkla attım Alper ya. Arkadaşlar nerede? Aa ne oluyor lan? Kör oldum. Heh tamam geldim.
Kanka ya ne oluyor be? Kulaklarım çınladı ya. Vallahi bir korktum, gözlerim bembeyaz oldu.
Aynen Alper aynen bu öyle kanka öyle bir şey ya. Hadi gel gidelim Alper. Arkadaşlar hadi bakalım gidiyoruz bakalım yani. Ar- arkadaşlar vallahi çok korkuyorum. İnşallah başımıza bir iş gelmez.
İnşallah kanka, vallahi ya yapmasak mı?
Kanka mecbur yapacağız. Atıyorum. Attım. Attım Alper. Attım çekil. Attım çekil abi. Hadi patla. Yes be. Abi bir şey olmadı. Bir tane daha attım. Abi hadi ya artık patlasın ne olur.
Kanka patlamıyor ya, bir zarar vermiyor bu.
Haklısın Alper, dur bakayım camı kırabilir miyiz? Şöyle cam, aa kırılıyor, kırıldı vallahi Alper. Kırıldı, gel kanka gel. Tamam tamam tamam. Şöyle ben gideyim. Hop şöyle kapıyı açayım sana. Gel Alper gel kanka.
Geldim kanka vallahi, hadi bakalım ya, evin içine girdik. Şimdi yerin altına biz nasıl gideceğiz?
Vallahi bilmiyorum ki Alper, bir dakika anahtar. Hii! Ah yemin ederim büyük anne orada. Büyük anne orada, kaç.
Kanka ne diyorsun sen ya, ciddi misin?
Vallahi oradaydı Alper. Alper yemin ederim oradaydı büyük anne. Vallahi oradaydı. Kanka hadi tekrardan gidelim bakalım ya. Vallahi flash atıp içeri dalıp öldürmemiz lazım.
Haklısın kanka, sen oraya flaşı at kanka, gözü bembeyaz olduğunda öldürelim.
Hadi hadi gel. Tamamdır gel, halledeceğim Alper, halledeceğim, gel kanka. Şöyle. Şöyle at. Attım abi.
Hadi patla. Aa patladı, koş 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 koş. Teslim ol. Hii, nereye gitti lan? Alper daha yeni buradaydı. Yemin ederim buradaydı.
Kanka sen hayal görüyorsun ya.
Yok vallahi hayal değil ya. Tamam tamam dur. Neyse tamam boş ver. Şimdi şuradan nasıl inebiliriz aşağı? Hii, Alper burası neresi lan? Alper çabuk yanıma gel kanka, neredesin?
Kanka ne oldu ya yine, ne oldu ya yine kanka, sen hayal mi görüyorsun, ne yapıyorsun ya?
Yok kanka baksana şuraya.
Hii, kanka oha, vallahi garajı bulduk çak be.
Aynen öyle Alper, dur. Sen burada, sen kapıyı gözetle tamam, sen burada kapıyı gözetle, ben inip geliyorum.
Tamam kanka tamam, hadi bakalım.
Neyse kanka hadi bakalım, dalıyorum içeri.
Hadi bakalım kanka, vallahi çok dikkatli ol, aşağıda büyük anne olabilir, silahını çek.
Haklısın haklısın Alper. Hop teslim olun lan. Vallahi buldum arabayı. Vallahi buldum arabayı. Sen orada dur, ben arabayı inceleyip geliyorum.
Tamamdır kanka, hadi bakalım in aşağı in.
Tamam Alper iniyorum kanka. Vallahi arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Büyükannenin bin yıllık arabasını bulduk. Baksanız arkadaşlar eski arabaymış ya. Şuna bakın be. Oo arkadaşlar vitese bakın ya. Direksiyona falan bakın abi, efsane efsane bir arabaymış arkadaşlar. Vallahi billahi efsane bir arabaymış ya. Şuna bakın arkadaşlar, güzel arabaymış. Şimdi biz bunu buradan çıkartalım arkadaşlar ve gelelim. Arkadaşlar vallahi çıktık. Alper de setini falan zırhını falan çıkardı. Gördüğünüz gibi arabaya bindi. Alper kanka gidelim mi?
Gidelim kanka gidelim, hadi bakalım ya, bir Ahmet abiye gösterelim vallahi, ama çok güzel arabaymış kanka, çok rahat.
Evet arkadaşlar bin senelik olmasına rağmen bayağı güzel arabaymış ya. Şuna bak arkadaşlar nasıl gidiyor, sesine bakın. Sesini açayım biraz. Bakın arkadaşlar sesine. Gördünüz mü arkadaşlar, sesi vallahi da efsane ya. Tamam Ahmet abinin oraya doğru gidelim bakalım. Dur şu sesi biraz kısayım. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle Ahmet abinin yanına doğru gidiyoruz bakalım. Ahmet abi bulduk arabayı Ahmet abi. Oo evladım harbi de bulmuşsunuz ya. Vallahi Ahmet abi gördüğün gibi Ahmet abi bizim şeyde e, Alper de içinde. Helal olsun size evladım.
Sağ ol Ahmet abi, sağ ol. Ahmet abi vallahi bu büyük annenin bin yıllık arabası işimize yarar değil mi?
Tabii ki yarar evladım. Aa, tamam Ahmet abi. Biz bu arabayı saklayalım o zaman değil mi? Evet evladım saklayın. Büyük anne görürse sizi öldürmek için gelir alır o arabayı. Haklısın Ahmet abi. Tamam biz biraz şehri turlayacağız ve arabayı saklamaya götüreceğiz. Hadi bakalım Alper. Vallahi Alper başardık kanka ya.
Haklısın kanka, ikimiz başardık ya. Sen olmasan ben başaramazdım. Vallahi başaramazdım kanka, ikimiz beraber olup başardık.
Haklısın Alper, haklısın kanka. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz bakalım şöyle. Ulan şu büyükannenin arabasına bak. Bin yıllık arabası arkadaşlar. Büyükannenin bin yıllık arabasını buldum ya. Bu nedir ya? Bir de arkadaşlar evinin altındaki otopark varmış ya. Şuna bakın arkadaşlar, hiç insanın aklına gelmez. Bu nasıl bir şey ya? Neyse hadi bakalım şöyle gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar o zaman ben bu arabayı nereye saklayayım biliyor musunuz? Şuradan şöyle bir girelim bakalım orman, ormanlığa doğru. Alper kanka dikkatli ol, buralar çok tehlikeli, aman diyeyim. Hop şuradan şöyle dön. Şuradan bas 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 bas, hadi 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 hadi, takıldı takıldı araba, tamam tamam tamam, buraya saklayalım Alper. Alper burası iyi değil mi kanka? Burada bulabilir mi bizi ya bu? Bu arabayı burada bulabilir mi?
Yok kanka bulamaz vallahi bu arabayı burada. Bu arabayı burada kimse bulamaz kanka, polis bile bulamaz.
Haklısın Alper, haklısın. Tamamdır arkadaşlar, valla o zaman sakladığımıza göre yavaş yavaş da videomuzun da sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir video oldu yani. İki tane silahımız oldu bu arada. Gördüğünüz gibi. Valla efsane oldu dediğim gibi yani. Videoyu ben de ben Turgay, ben hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Alper bir şey diyor musun?
Like atın arkadaşlar, görüşürüz.